Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem'de Coven All Any'de kaldığımız yerden yeni bir videoyla Tracker olarak devam ediyoruz. Bu rolü de hiç oynamadım videolarda, ilk kez oynayacağım videoda. Lookout'un ters versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Hemen anlatacağım. Nugget the Tracker. 10 GA claimledi. 5 gitti. 15 diyor ki ben diyor 4'e gideceğim diyor. Ben bir 15'i takip edeyim. Efendim rolümüz şu. Birini seçiyorsun gece. Kime gittiğini görüyorsun. Bakalım 15 gerçekten 4'e gidecek mi? Bakalım. 13 oyundan ayrıldı. 13 ve 5 oyundan ayrıldı. Target 4'ü ziyaret etti diyor. Aynen öyle. 15 ölmemiş. What are you? You visited for really? Oy, Juggernaut gitmiş. Nice. 15 spy'mış. Doğru söylüyor bu arada. Mafya 2 ve 7'yi ziyaret etti diyor. 15 confirm spy. 6 psychic claimliyor. 2 13 15. 2 13 15 evil diyor. 13 öldü. 13 dead evil. 11 tracker claimliyor. I claim transporter. 9 trans claimliyor. Ben bu gece galiba 6'ya gideceğim. 6 psychic claimliyor ya.
I'm tracking 6. Cyclane. 15'e söyleyeyim ki eskaza Dusa'ya falan Medusa'ya falan ölürsen. Medusa'ya ölünce Will'ini kimse göremiyor, rolünü kimse göremiyor. Cyclane. Mesela Psychic kimseyi ziyaret edemeyen bir rol. Eğer bu gece birine giderse bunun yalancı olduğunu anlayacağız. 15'e de özellikle söyledim ki eğer Medusa'ya ölürsem işte altının hani Medusa olduğunu bilsin birisi diye. Bakalım. 6 kimseye gitmedi. Tamam, doğru. 2 escort claimliyor. 8 invest claimliyor. 4 bizim doktorumuz. No muff kill. Escort stay same person tonight. Spy isn't fake. Bir jester herhalde ya. Ben niyeyse 8'e inanmıyorum ya. Ama 12 ve 14'ün de claim yok. Onlardan birine mi gitsem? 14 hiç konuşmamış. Çok şey. 12 benim lan. <laughs> 14 hiç konuşmamış ya. Ben bir 14'e gideyim. <laughs> Kendime hiç konuşmamış demem. <laughs> Hadi bakalım. 14 11'i ziyaret etti. Ne var 11 ölmüş olsa bugün? <laughs> Lol. Lol I found.
Mafya öldürdü değil mi bunu? 15'in defansı yok canım. 15'i doktor korudu. 3 de tracker. 2 tracker. Tracked 14. LOL. 15. Neyse, gerek yok. 7 ne bu arada? 7'nin de sesi çıkmıyor. I'm tracking 7 tonight. Çok güzel yakalamadık mı ya? Direkt 14'ü takip ettik ve 14'ün 11'e gittiğini gördük. 9 red claimledi. 9. What are you? You claimed trans public and now saying red. Ben 7'yi takip edeceğim. Şöyle yapalım. 9 red claimlemiş. Ya ben bu invest'e hiç güvenmiyorum bu arada ya. Weak will. Probably evil. Şöyle yapalım. Bakalım 7 kime gidecek. Bu gece ölüm olasılığım yüksek. Ay, 7 4'e gitti ve ben vampir oldum. Oydo.
Hayda. Anything happened? Hayda. Bunu hiç beklemiyordum ya. <laughs> 7 Roland will please. Will. Night 4 is correct. Maybe also. I don't know. 10 GA'ymiş. 8 will please. 8 claimed invest with no will all game. I say 8 fake. You checked all confirm people. 1 what are you? Verelim hadi 1'e ya. <laughs> Şöyle yapacağım. Bu gece Retri'yi confirmleyeceğim. Şöyle yapayım. Confirm. Rulet de şu demek. Jester özellikle birini seçmiyor da öldürmek için. Şeye bırakıyor. 6 ve 8. You don't have to track. 8. Yes sir. But I'm sus of red claim too. Maybe I'm online. Tamam, güzel.
Night 5. 9 3'e gitti diyeceğim. Ölmezsem tabi. Ölmedim. O da ölmezse tabi. Bakıyoruz. Kim ölmüş? 8 ölmüş. 2 ölmüş. Süper. 8 gerçekten investmiş. Şu an vampir kardeşimi şey yapıyorum. Bu gece birini ısırabileceğiz. Büyük ihtimal 15 ısırırız. Ay 2. Adamsın Jester. Şimdi 3 gitti. 4 doktor. 7 bodyguard claimledi. Bu gece bodyguard'ı astırmamız lazım. I'm very very sus about 7. Might be Arso. PG is Arso claim. I'm sorry 7. Oh. Up 7 then. Çok güzel. Şimdi burada doktor. Can you please be on me tonight, doc? Pretty sure LT is evil. Time to hang tomorrow because GA saves over.
Guilty. Up 6 tomorrow. Bu gece 4'ü mü 15'i mi ısıracağız? I love you. We fucked. Multi is evil. For sure. <laughs> Lol. Şimdi kim kazanacak? I like. 15'i sevdim ya. 15'i ısıralım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Hey 4. We are 4 vampire plus GA. <laughs> We bites. <laughs> Bence de 4'e asalım. <laughs> 4'te yalvarıyor. Bekleyin diyor. Beni bu gece iki gece sonra ısırın diyor. <laughs> Yazık ya. Sorry. Vamp business. <laughs> Don't waste the time. Guilty. I love you for. Hayda.
Tüh. Hayda. <laughs> İlla oyunu uzatacaklar ya. <laughs> Diyorlar ki bunu da vampire çevirelim, o da kazansın. Ya doğru, iyi oynadı, bizi korudu. <laughs> Bu gece ısırabileceğiz mi dördü? Efendim vampir böyle bir rol. Oyunun başında 1 veya 2 veya 3 ama genelde bir tane orijinal vampir oluyor. Yani rolü direkt vampir. İki gecede bir birilerini ısırabiliyor. Isırdığı kişi eğer kötüyse, yani mafyadır, ne bileyim şeyse öldürüyor. Isırdığı kişi köylüyse gördüğünüz gibi bizim gibi beni işte 15'i bunlardan birisi orijinal vampirdi. Köylüyü vampire çeviriyor. Hepimiz vampir oluyoruz. Bu Retributions claimlemiş. PM here diyor. <laughs> Niye 9 astık? Bakalım. <laughs> Abi şimdi 4'ü mü oylayalım diyorsunuz? Hayda, 5 vampir olamaz mı? Oo bak bir şey öğrendim ben de.
<laughs> Abi tabii troll oyun değil mi ya? Tabii troll oyun sonu değil mi? Neyse bu arada oyunla ilgili konuşalım. Dediğim gibi işte vampirler birilerini ısırıyor. Bir de vampir hunter dediğimiz rol var. Vampir hunter da yine bir olabilir, iki olabilir. Köylü bir rol. Vampir hunter gece seçtiği bir kişiyi tıklıyor. Mesela şöyle. O kişi vampirse sabaha ölmüş oluyor. Veya vampirler ısırmak için hani bilmeden gidip vampir hunter'ı ısırmaya çalışırsa yine ölüyor. Vampir hunter vampirle karşılaştan ölüyor yani. <laughs> Düşünsene dördün veteran olduğunu, hepimiz ölüyormuşuz. <laughs> Evet, dördü de ısırdık, dördü de vampir yaptık. 4, 6, 10, 12, 15 ve 9 olarak 6 kişi birden oyunu kazandık efendim. Böylece vampirler kazandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.